Arkadaşlar Isla Mujeres'e gidiyoruz. Isla Mujeres'e e, giderken feriyle geçeceksiniz. Burası Cancun'un karşısında bir ada. E, çok güzel, denizi falan çok güzel olduğu söyleniyor. Zaten şuradan da bakabilirsiniz denizin. Ya bunun karşı tarafında adanın suyu bayağı temizmiş. Bir oralara gideceğiz. Aynı zamanda e, buraya gideceksiniz. Ferry Isla e, Mujeres yazın Google'a. Orada zaten birkaç tanesi çıkıyor. Saatlerine dikkat edin. Biz e, koştura koştura yetiştik biraz. Şöyle bir porttan giriş yapıyorsunuz. Ee, keyifli böyle G T A San Andreas'ta oynayanlar varsa böyle değişik değişik tahtadan yapılmış portlar vardır ya, onlar gibi duruyor. Güzel yani. Şimdi orada yapabilirsek dalış yapacağız. Ee, bu gece de şeyde adada kalacağız. Adada fiyatlar bu arada çok e, uygun değil. Kıyıda daha fazla e, uygun e, otel bulma şansınız var ama odanın ortamı özellikle Google yorumlarında şey yazıyorlar. İşte e, herkes gitti, günübirlikçiler gittikten sonra daha da keyifli oluyor ada diye. Biz de o yüzden kalalım dedik. Bakalım e, yoldan da çekeceğim size. Arkadaşlar adaya geldik. Şimdi bayağı yağmur yağdı zaten. Yerlere falan bakarsanız görürsünüz. Burası bir anlık böyle kaos oldu. Biz de ıslanmadan böyle birazcık kenarda köşede bekleyip çakallık yapmaya başladık, çalıştık. Şimdi otele gidip bu kıyafet şeylerimizi bırakacağız. Eşyalarımızı daha sonra bir e, ufaktan yemek yemek için bir yere geçeceğiz. Ama bu hava bir hava biraz kapalı, yağmur yağdı olduğu için bulutlar falan var. Bu havada bile deniz böyle çok güzel gözüküyor.
Size odayı da göstereceğimi söylemiştim. Hemen şöyle bir odayı göstereyim. Oda bu. Koskocaman bir yatak var. Bu da dışı.
Evet arkadaşlar, golf arabamızı kiraladık. Adamlar bayağı bu arada yani şey gibi, burası Eminönü gibi böyle değişik bir tayfa var, simsarlar. Adamlar şey yapıyor böyle, size birazcık fazladan fiyat vermeye çalışıyor. Biz en sonunda bin üç yüz pesoya kiraladık. E, çok iyi bir deal değil ama adamlar kiralamıyor. Yani vermiyorlar. O yüzden yapacak bir şey yok dedik. Kiraladık. Ada biraz büyük olduğu için bunu kiralamak zorunda kaldık. E, neden diyeceksiniz? E, gideceğiniz yere bununla bile yirmi dakika yol veriyor. O yüzden ya motor ya da bunlardan birisini kiralayacaksınız ki o etraftaki güzel yerlere ulaşabilirsiniz. Birkaç tane Maya şeyi var, kalıntısı da var bu arada adada. Mayalar burada da yaşamış. O yüzden biz de oralara gitmeye çalışacağız bulabilirsek. Bakalım kısmet.
Giriş kişi başı on dolar para alıyorlar. Şöyle bir girişi var. Akabinde aşağısı şöyle inanılmaz güzel gözüküyor. Bu arada bu geldiğimiz yerde bir tane reef var. Bu reef. Bakalım belki bir balık malık bir şeyler görürüz. Maltarayı falan görsek daha da sevinirim de burada çok olmaz. Bu arada çok bakımlı bir yer değil gibi duruyor. Çok temiz bir yer değil gibi. Ama denizi çok güzel. Hatta şöyle göstereyim size. Bir önceki videodaki yere gitmiyorsunuz. Rezalet bir yerde böyle bir aldandık girdik. Reef diye girdikleri yerde baktık dolaştık, çok kötüydü. Şimdi Playa Norte'ye geldik. Burası Kuzey Plajı diye geçiyor İspanyolca'da. Çok tatlı bir ambiyans var. Çok hafif rüzgar var ama gene de güneş e, çok iyi. E, denizin rengi zaten mükemmel, burada görüyorsunuzdur. İnsanlar çok keyifli, müzik var arkada, kokteyl içebileceğiniz yerler var. Böyle tatlı tatlı e, binalar var. Aynı zamanda e, burada halk plajı, girerken para mara e, almıyor kimse. O yüzden e, rahatlıkla buraya gelip keyfini çıkartabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kuma böyle havlu, havlunuzu atıp burada güneşlenmek. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada çok fazla bu ağaçların dibinde durmayın. Çünkü yere şu şekilde e, kokonatlar düşüyor. Bu kokonatlar e, kafanıza, başınıza gelirse sıkıntı yaşarsınız. O yüzden birazcık daha ağaçlardan uzağa oturun. Gölge diye dibine oturmayın arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi biz birazdan denize gireceğiz. Ee, orada denize e, girip kokteylimizi içeceğiz. Sizi öpüyorum. Görüşürüz. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Playa del Carmen'e geldik. Burası Tulum'la e, Cancun arasında bir e, şehir. Bu şehrin karşısında Coronzel diye bir ada var. Oraya da gidiliyor. Hatta bu büyük cruise shipleri, e, şey, jipleri diyorum. Cruise gemilerinin hepsi o adaya gidiyor. Biz o adaya gitmeyi tercih etmeyeceğiz. Çünkü buranın plajlarıyla ünlü zaten. Çok güzel plajları var. E, denizi de çok güzel. Aynı zamanda buranın gece hayatı bayağı meşhur. E, geceye kadar burada büyük ihtimal kalmayacağız. Çünkü aslında Meksika'da abi her yerde gece hayatı çok böyle yüksek ses, müzik, her yer her yer böyle dans eden insanlar, içen insanlar, mutlu insanlarla dolu. E, burayı plajları için geldik aslında. Bir de daha doğrusu birazcık da yolumuzun üstündeyken hani buraya da gelmek istedik. Çünkü bayağı meşhur bir yer. Hatta burada da bir Coco Bongo gece kulübü var ve bu Coco Bongo gece kulübü bayağı buranın e, bütün her şeyin etrafında döndüğü bir gece kulübü e, diye geçiyor. E, birazdan sahile gideceğiz. Aynı zamanda buradan böyle sağa sola hediye alabileceğiniz yerler de var. Şöyle oyuncaklar var. İleride böyle el yapımı işte şapkalar, hasır şapkalar, deri şapkalar e, gibi şeyler de var. E, birazdan size sahillerini de çekiyor olacağım. Arkada da şöyle çok güzel bir grafiti yapmışlar.
Havada şansımıza çok güzel. Böyle bir şeyler almak istediğiniz zaman insanlara böyle garip garip değişik şeyler var. Aynı zamanda şunlar çok güzel. Deri çantalar var şöyle. Ya Harley Davidson ne yapmışlar bilmiyorum. Bunların kendi Maya dillerinde bir şeylerde bir şeyler yapsalarmış keşke ama işte bazen şey olmuyor yani.
Welcome, sir. Welcome. You can look. I got more stuff inside if you want to browse.
Okay, thank you.
Alkol alalım mı gençler?
Şöyle şu şekilde bu arada tişörtler var alabileceğiniz. Bizim hatta e, yanımızdaki arkadaşlar aldı.
Look at the table. In the table. Look. No, no, no.
No neighbors, for neighbors, friends. Arkadaşlarına hediye al dedi. <gasps> Oh no, it's big dude.
<laughs>
<laughs> For neighbors. Okay, look, I'm I'm filming for YouTube, okay?
Good, good price, no problem. Okay, all right.
Şöyle burada da bayağı şeylerin olduğu. Çok güzel böyle Maya desenleri falan. Eve meve alınacak şeyler var aslında. Çok güzel şeyler var da. Götürmesi de dert bir yandan yani. Bir de burada sağa sola çarpıp bir şeyler düşürmek istemiyorum. Şöyle göstereyim size de. Bir de bunlar alçı gibi değil yani. Farklı bir taşları var bunların. Ondan yapmışlar. Şu işte bizdeki şey taşı gibi. Pipolar var. Esrar içenlere bu pipe'lardan var. Bayağı bir şey var yani. Buraya gelip birisine bir şey almak istiyorsanız her türlü alırsınız. Ama abi e, keyword şey e, burada mutlaka şey indirim indirim milletle tartışın, bu kadar veriyorsan alıyorum. Bunları yapın. Buraya da biliyorsunuz Küba yakın. Küba yakın olduğu için de burada Küba Pro'ları da satılıyor şu şekilde. Havana Cigarettes diye geçiyor bu. Arkadaşlar bu arada tam videoyu kapattım. Adam bana dedi ki işte pipe için bir şeyler ister misin dedi. Ben de sordum, dedim weed mi sor, ot mu soruyorsun dedim. Sonra o da ne istiyorsun dedi. İşte ot istemiyorum dedim ki başka neler var diye öğreneyim diye. Akabininde adam bana dedi ki kokain ister misin, işte başka bir şey ister misin, ne istersen veririm dedi. Demek ki buralarda bayağı dönüyor. Yok ben dedim şey hiçbir şey istemiyorum falan dedim. Adam böyle yaptı. Aa hiçbir şey kullanmıyor musun dedi. Dedim kullanmıyorum. Şaşırdı falan. Demek ki burada bayağı böyle şey. Bu arada şöyle e, yürüdüğümüz sokağa da size çekeyim. Karşısında zaten deniz var. Böyle otantik binalar var. Tatlı tatlı duruyor. Sağda solda da zaten böyle masaj yerleri vesaire bir şeyler de var. Havada mis mis. Şimdi bir denize atlayacağız.
Denize bu plajı seçtik. Bu plajın ismini de tam hatırlamıyorum ama burada yirmi iki bin yorum almış. dört nokta sekiz on puanı olan ortalama bir yer var. Orası da burası. O yüzden burayı seçtik. Şöyle azıcık uzaktan da tutayım. Etrafı görün. Ya hep kameralarda böyle suratımı çekmişim böyle şey gibi. kırk beş yaşındaki, elli yaşındaki insanların selfie çekmesi gibi. Ama böyle de çok zor tutması. Bakalım alışacağız. Arkadaşlar palmiyeler. Tatlış tatlış. Kumu zaten çok güzel kumu. Bakın. Denizin güzelliğine bakın abi. on numara beş yıldız bir deniz var şu anda. Şöyle bir boş yer bulup oraya havlularımızı yapıştırıp geçeriz diye düşünüyoruz. Ama deniz o kadar güzel bir mavisi var ki turkuaz dedikleri işte renk bu yani. Bize girdik çıktık. Mikrofonu elimde tutacağım. Şöyle çok yakından da çekmeyeyim. Ee, bir tane asker geldi. Asker buranın işte hep anlatmıştım ya. Nerede bilmiyorum şu an. Ee, elinde bildiğin hani şeyde Counter Strike'da dört üç M P dört mi ne bir silah vardı. Ona benzeyen bir silahla geldi, dedi ki İspanyol falan konuşuyor musunuz? İspanyolca. Yok dedik. Sonra dedi ki işte, e, şişelerinizi kenara koymayın sahilde dedi. Çöpe atın dedi.
Onlar için de aslında çok güzel fırsat.
Biz hemen koştura <laughs> koştura korkudan gidip çöpe attık abi.
E, tabii ki de bu şey olunca e, full time editörümün de olmasını istiyorum yani.
O yüzden burada sahilde dikkat edin. Böyle çok rahat rahat sigara içip böyle kenara sağa sola çöpünüzü, izmaritinizi atarsanız sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar.
Şu an hani gerçekten herkes çok büyük bir çaba veriyor, şey veriyor. Ama hani sektör böyle yani.
Böyle bayağı bir saygılı takılacaksınız.
Hani onlar için de hani keşfedilmemiş insanlar için portfolyo gibi hem onlara iyi oluyor hem bana çok iyi oluyor.
Hemen gittik çöpe attık. Ee, adam da çok saygılıydı bu arada. Şey, e, gelen asker. Ama, e, o şekil yani, bilginiz olsun.
Böyle böyle çok büyümeye başladı. Mesela şimdi e, Napoli diye bir tane İtalyan Eleanor diye bir editörüm var.
Sahillerini koruyor adamlar. Güzelli bir şey aslında. Biz bu arada çöpü kenara koyduk.
Kız, kız bayağı başarılı yani.
Hani daha sonradan hepsini toplu atacaktık ama o reis hemen atmamızı istedi.
O kız da e, şey e, normalde creative director bir İtalyan bir ajansta.
O yüzden attık. O yüzden şöyle birazcık da size etrafı göstereyim.
Kız böyle hep çekimlere falan gidiyor ama kızla işte böyle LinkedIn'den tanıştık. Ben hani okey ben çok seviyorum yapmayı dedi.
Millet chill takılıyor. Keyifli.
Ve senin
Arkadaşlar Meksika'da inanılmaz büyük bir alışveriş merkezine geldik. Yani alışveriş merkezi dedim, market.
Şöyle göstereyim. Buradaki fiyatları göstereceğim. İşte Türkiye'ye göre kıyaslarsınız. Bu elli beş peso mesela cipsi alıyorlar. Mesela bu şey, e, cheddar gibi gözüküyor. Amerika, Americano diyor. Cheddar aynen. E, bu yirmi sekiz mesela şu kadarlık bir peynir yirmi sekiz peso. O da yaklaşık, e, kaç dolara geliyor işte. iki dolara geliyor. altmış liraya falan geliyor. Bunda işte indirim olan on yedi demiş. Kola mesela eight pack diyor. Yani sekiz tane iki yüz otuz beş mililitrelik şey var. Kola var. O da doksan peso. Yaklaşık işte, eee, on beş desen dört dolar desen oradan hesabınızı yapın. dört dolarlık bir şey kola yüz yirmi lira yapıyor. yüz yirmi lira yapıyor ve su altı tane bir litrelik kırk bir, kırk iki peso diyor. kırk iki peso aynı hesaptan üç dolar gibi bir şey yaptığını düşünürseniz oradan hesaplayın işte doksan lira gibi bir şey yapıyor. bir nokta sekiz Türk kuruna ç-, bir nokta sekiz gibi bir şeyle çarpıyorsunuz. Böyle içkileri de göstereyim. Captain Morgan Rum, e, için yüz doksan sekiz istiyorlar. Bu şarabı dört yüz peso yazmışlar. bir nokta sekize çarpın. yedi yüz yirmi lira gibi bir şeye denk geliyor. Bir alana bir de bedava yapmışlar. <laughs> Abi benim saplıyorlar biraz gibi hissettim ben. Birazcık pahalı bence. Şöyle mesela souvenir var işte. Maya souvenirler demişler. Boktan bir şey bu ne? Bunu kim alır abi? Bunu ne çirkin bir şey yapmışlar ya. Bunu hiç fiyatını bile söylemeyeceğim. Sinirlendim. Ha şunlar mesela yüz elli dokuz diyor. Şuna falan. Yani bilmiyorum ya. yüz seksen dokuz diyor. üç yüz elli lira falan herhalde. Bilmiyorum. Tam da hesaplayamadım. Bilemedim yani üç yüz elli lira vermek mantıklı mı? Birazcık yani Türkiye çok pahalı diyoruz da çok da pahalı olmayabilir. Yumurta. Bodycilerin kadim dostu yumurta. Bu bir saniye. otuz tane herhalde bu. Aynen otuz tane yumurta doksan elli peso. doksan buçuk, doksan nokta beş peso. Hesabınızı yapın abi işte. Bak indirimlisi otuz tanesi yetmiş yedi peso yazıyor.
Yani bilmiyorum ki Türkiye'de kaç paraydı yumurta yumurta. Ya bu Trendyol'dan falan alışveriş vermeye Getir Metir kullanmaya başladık ya. Seçiyorsun, hiç parasını falan düşünmüyorsun. Zırt diye evine gelecek diye alıyorsun. O çok kötü bir şey. İşte böyle bir şeylerin fiyatını bilmiyor oluyorsun. Arkadaşlar şu an tam şeye geldim. Et reyonuna, yani böyle bildiğin et et reyonuna geldim. Oradan göstereceğim. Ben et yemediğim için bilmiyorum fiyatlarını Türkiye'de ama siz hesaplayın işte. Bu ne diyor? Hiç de anlamıyorum ki İspanyolca, ne bileceğim ben. yüz yetmiş dokuz diyor. İşte kaç kilo? altı yüz gram. altı yüz otuz sekiz gram mesela diyor ki yüz on dört. Bu yedi yüz altmış iki, iki yüz dört. Ha bak şey, şey var. T-bone steak yaptıkları yok mu? O var. O da yüz yetmiş yedi bunların parasıyla peso, peso tarafında. Ee, bunun dışında biftek gibi bir şey herhalde bu. yüz yirmi dokuz. Yani işte bu altı yüz seksen gram hayvan gibi biftek yüz seksen dokuz, yani üç yüz kaç, kaç liraya? iki yüz liraya falan denk geliyor. Ee, o şekil söyleyeyim size. Yani etleri galiba bir tık daha ucuz.